Baba habere bak habere.
Ne haberi kızım, hayırdır inşallah.
Ne olacak baba, doğalgaza zam gelmiş zam.
Biz hangi aydayız?
Nisan.
Tamam, yaz geldi zaten, hayır yakmayız.
Ne? Baba habere bak habere.
Yine ne oldu kızım Allah aşkına, yine ne oldu?
Baba ne olacak, benzine zam gelmiş.
Gelirse gelsin kızım, ben hep yüz milyonluk alıyorum zaten.
Bir bu eksikti ya, bir bu eksikti ya.
Ne oldu kızım?
Elektriğe zam gelmiş.
Gelsin kızım. Bizim elektriğiyle ne işimiz var?